Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atın bir de. Bugün hiç sesim çıkamıyor. Sabahleyin yani. Şimdilik videomuza başlayalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Girdi. Ama hiçbir şey göstermiyor. Şöyle yapalım. Girmeyecek herhalde. Biz çıkalım buradan. Başka bir yere gidelim. Şuraya gidelim. Neye gelsen. Tabii bir açılırsa. Yine de açmayacaksın. O zaman ben buraya girerim. Şimdi açıldı. Burayın videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. İzlemeyenler için söylüyorum. Burada bunda hep 100 oluyor. 150'ye çıktı arkadaşlar. İlk kez. Bu açılmayacak herhalde. Sen de açılmayacaksın. Ben açıyorum vallahi billahi. Şimdi başka bir şey yap. Oradan Freddy, Bonnie, Freddy, Foxy. Başka da bir şey var. Bir bakalım hele. YouTube'larıma girelim. Şöyle açılsın. Ben de her şey o da çabuk mu açılmıyor nedir? Arada kendi videolarım çıkmayacak. Bir kendi videolarım çıkacak da bazı videolar çıkmayacak herhalde. Ne? Arkadaş ben böyle yapmak bilmez mi? Hem de hiç. Abonelikleri gitti. Aboneliklerimiz bunlar.
Şöyle Oğuz Aslan kanal canlı yayın rastgele skor keşfet. Şuraya girelim. Videolarınıza girelim. Yani benim videolarıma. Bunlar benim videolarım. İşte. Benim şarkım adı Mihrimah. İşte animasyonları. Animasyonlar değil de animasyon yani. Tek bir tane. Bilgilerim, tablet, telefon resmi değiştirme, oyunladığım oyunlar, Golden Freddy tablet yaptım. Hepsi bu kadar. Göstereceklerim buydu. Lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi biraz daha bir şeyler bakalım. Mesela galeri. Galeride bizim çekmediğimiz fotoğraflar gelebiliyor bazen. Yani buna yemin edebilirim. Ne olmuş buna? Şöyle. İşte gerçek galeri. Şuna girelim ilk önce. Bu ne ya? Ayı çilek mi yermiş? Ayı balık yer. Balık balık. Nasıl saçma değil mi arkadaşlar? Bir şöyle bakalım. Bak buradakiler biz çekmedik. Kendileri gelmişler herhalde. Yoksa biz çekmedik yani. Ama bazılarını biz çekmiş olabiliriz. Bu neymiş? İnek ve koyun ne alaka? Kurban bayramı mı yani? Kurban bayramı geçti bile. Şimdi bakalım. Bu tablet resmiydi. Benim tabletimin resmi. Bunu da ben yapmıştım. İşte bunu. Buradaki videolarda ne bileyim, buradaki fotoğraflarda göstereceğim ve çıkacağım.
Vermeyeyim lan, sen bana vereceksin ki. Gerizekalı.
Lan ne? Kaç karanlık fotoğraf var? Şimdi bir çık. Oha, bir sürü böyle fotoğraftan var. Saçma. Arkadaşlar hepsi bu kadardı. Yani buradakilere de bakın. Şimdi çıktılar. Gerizekalılar. Allah'tan korkun, biz böyle bir fotoğraf bile çekmedik. Nasıl bir yalancısınız? Nız nız nız. Nız nız nız. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olabilir misiniz lütfen? Bakın hiç aboneliğim yokturdu. Gülme bakarsanız gün. Hadi görüşürüz. Durun bir dakika.